Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Ateş ve Leyla boşanacak mı? Ateş Leyla'yı polise mi verdi? Leyla'nın annesi gerçekleri Leyla'ya söyleyecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Ateş Leyla boşanmayacaktır. Çünkü Ateş sözleşmede ben istemediğim takdirde boşanmayacağız dedi. Ateş şimdilik Leyla'yı polise vermeyecektir. Ancak onu vermek üzere tehdit edecektir. Leyla'nın annesi gerçekleri Leyla'ya söyleyecektir. Ancak Ateş onların görüşmesine izin vermeyecektir.